Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Günümüz, günlerimiz hayırlı, bereketli olsun inşallah. Evet, sizlerin de bildiği üzere dört beş gün dışarıdaydık. Ee, köyümüzden uzaktaydık biraz. Evet, bu arada köyümüzü de özledik arkadaşlar. Yani insan ne kadar gezerse gezsin, eğlenirse eğlensin. Yani bizler e, köylü olduğumuz için köy hayatını insan arıyor. Yani şehrin yoğunluğu, sıkıntısı, stresi bizlere gelmiyor. Yani bizim için yaşanılacak yer, ideal olan yer köyler. Evet, bugün sabah nasipse e, yani bir iki saat sonra canlı yayınımız olacak. Siz değerli arkadaşlarımızı yayınımıza bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler arkadaşlar. Günümüz tekrardan hayırlı, bereketli olsun.